Merhabalar, ben Doktor Sidar Burcu Ateş Demiroğlu. Bugün sizlere serebral palside botoks uygulamaları hakkında bilgi vereceğim. Serebral palsi, anne karnında, doğumda veya doğumdan kısa süre sonra beyinde oluşan hasara bağlı hareket ve postür bozukluklarına neden olan kalıcı ancak ilerleyici olmayan bir durumdur. En temel belirtilerinden birisi ise spastisitedir. Yani kasların istemsiz ve sürekli kasılması. Bu kasılmalar eklemin hareketlerini kısıtlar, ağrıya neden olur ve günlük aktiviteleri zorlaştırır. Spastisiteyi azaltmak için en sık botoks uygulamalarına başvuruyoruz. Botulinum toksina sinirler ile kaslar arasında iletişimi geçici olarak bloke eder, kasların gevşemesine neden olarak spastisiteyi azaltır. Uygulama yapmadan önce detaylı bir fizik muayene ile hedef kaslar belirlenir. Ultrasonografi ile ilgili kas görüntülenerek ince bir iğne ile uygun dozda enjeksiyon sağlanır. Etkiler üç yedi gün içerisinde başlar ve iki dört hafta içerisinde maksimuma ulaşır. Bu etki ise üç altı ay kadar devam eder. Botoks uygulamaları sonrası yoğun bir fizik tedavi süreci ise oldukça önemlidir. Sonuç olarak botoks, serebral palsi bireylerde kas tonusunu azaltarak hareket kabiliyetini arttırır, ağrıyı azaltır ve rehabilitasyona katılımı kolaylaştırır. Ancak tedavinin serebral palsi ve botoks uygulamaları konusunda deneyimli bir hekim tarafından yapılması gerektiğini unutmamalısınız. Sağlıklı günler dilerim.